Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet, Nisan ayının on üçündeyiz arkadaşlar. Renault cephesinde ticari araçlardaki son fiyat farklılıklarına hep beraber bakalım. Biliyorsunuz ticari araç serimiz yeni e, talep dahilinde sizlerle birlikte. Bunlardan haberdar olmak için sadece sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Evet, Express Kombi ile başlayalım. Joy bir beş dizel doksan beş beygirlik paket beş yüz altı bin dokuz yüzden beş yüz otuz dört bin dokuz yüze yirmi sekiz bin zam. Aynı aracın Touch paketi doksan beş beygir beş yüz on beşten beş yüz kırk iki bin dokuz yüze yirmi yedi bin dokuz yüzlük bir fark olduğunu görüyoruz. Gerçekten Express Kombi'de ciddi bir zam var. Express Van'a bakalım. Tek paket var. Joy bir beş dizel doksan beş beygir dört yüz otuz beşten dört yüz elli altıya yirmi bin yüz T L zam arkadaşlar. Trafik Kombi'ye bakalım. beş artı bir iki nokta sıfır yüz elli beygirlik dizel yedi yüz otuz yedi bin liraydı Mart ayında, on üç Nisan'da yedi yüz doksan bir bin dokuz yüz elli dört bin zam. Aynı aracın arkadaşlar yüz yetmiş beygirlik olan Blue D C T sekiz yüz on birden sekiz yüz altmış altıya elli beş bin ve sekiz artı bir olan iki sıfırlık yüz yetmiş beygir sekiz yüz doksan sekizden dokuz yüz elli üçe elli beş bin. Gerçekten Trafik Kombi'de elli beş bin liralık ciddi bir zam var. Trafik Panel Van'a bakalım. Panel Van Grand Comfort iki nokta sıfır yüz elli beygirlik olan paket altı yüz kırk iki bin dokuz yüzden altı yüz seksen üç bin dokuz yüze, burada da kırk bir bin liralık bir zam olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Renault'un ticari tarafında Nisan ayındaki fiyatlar bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.